Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandilli Restans tarafından yapılan açıklamalara göre İstanbul'un Ümraniye ve Şile ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 3.9 açıklanırken depremin ise yerin 13 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Afat ve Kandilli Restans tarafından yapılan açıklamalarda İstanbul Ümraniye Koçulu'ya 2 kilometre Şile, Esençeli'ye 3 kilometre. Ümraniye, Ömerli'ye 4 kilometre. Ümraniye, Sırapınar'a 5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandilli Restansı tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan İstanbul'a, Ümraniye, Şile'ye hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sın Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın, Allah'a emanet olun.